Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde 63. gündeyiz arkadaşlar ve adalarımızı geliştirmeye devam edeceğiz. En son zombi evini bitirmemize çok az kalmıştı ve ağaçları toplayıp köylü yeri yapımına başlıyoruz. Üzerimizdekileri şuraya derileri koyacağız. Aynen derilerimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane deri. Aynen buraya zaten alıyoruz. Tamamdır. Başka da bir şey var mı? Şu küreğimiz kırılmak üzere, mecbur basacağız. Çok iyi. Her şey tamam. Aynen. Sadece şunu dizeceğiz, sonra baltayı toplayacağız. Şurayı bir kapatalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bakalım zombiler doğacak mı? Aynen, karanlık olduğu için zombiler doğacağını düşünüyorum ve içeride zombiler doğdukça arkadaşlar. Çok iyi. Hatta içeriye ekstradan blok basamaklar yaparız. Karanlık olduğu için onların üzerinde zombiler doğmaya başlar. Şurası çok riskli. Evet, şöyle iki tane yapalım. Tamamdır. Şurayı da şöyle kapatalım. Şöyle içeriği kapattık. Tamamdır. İki tane böyle dizdik. 3 ve 4. Şimdi şurayı da kapattığımız anda artık içerisi karanlık. Şurayı da kapatacağız. Çok güzel. Bakın içerisini tamamen karanlık yaptık arkadaşlar ve artık sadece zombilerin doğmasını bekleyeceğiz. Zombiler doğduğu anda içeriden aşağıya düşecekler. Ama keşke spawnerları getirseydik, o zaman daha hızlı doğarlardı. Kapı da zaten burası oldu. Tamam, buradan aşağıya ineriz. İnebiliriz. Aha, bir ses geldi arkadaşlar. Bir dakika. Oo, köylü doğdu. Olamaz be. En başta direkt köylünün doğması çok kötü. Köylüyü nasıl alacağız? Tekneyle oradan kurtarabilir miyiz? Köylü evi yapımı için işimize yarar. Olamaz, olamaz, olamaz. Bir dakika. Oradan kurtarsak bile köylüyü arkadaşlar. Köylüyü oradan kurtardıktan sonra. Aynen. Köylü yanar ki. Çit lazım bize. Olamaz. O köylüyü oradan nasıl kurtaracağız? Şurayı bir kapatalım. Aynen. İçeriden bir yolu kapatmak istiyorum. Artık buraya zombi doğamasın. Evet. Şu köylüyü oradan kurtarmamız gerekiyor. Aynen. Bir tekne getirelim. Köylüyü tekneye oturtmayı başarırsak bir tane köylü zombimiz olur. Onu elmamız zaten bir sürü var. Zayıflık iksiri de yaparız arkadaşlar şurada iksir standından ve onu iyileştiririz. Böylece köylü evi yapımını başlar. Şimdi hızlı bir şekilde ilk önce şuradan bir tekne yapacağız. Çünkü köylünün yanmasını istemiyorum. Olamaz. Teknenin yapımı bunda farklı arkadaşlar. Bir tane tahtadan kürek koymamız gerekiyormuş. Aynen, burada tekne yapımı artık farklı. Evet, tekne için bir tane tahtadan kürek. Şimdi işimiz tamam. Şöyle yapacağız. Ortasına bir tane kürek koyacağız. Bakın. Evet, yapması birazcık zordu ama yaptık. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gelelim. Zombi köylü merak etme. Seni kurtarmaya geldim. Şimdi şuraya tekneyi koyarsak arkadaşlar, köylü dışarı çıktığı anda içine oturacak. Evet. Oo, başardık, başardık. Olamaz, vurmasana, ben seni buradan kurtarmaya çalışıyorum. Olamaz. Aha.
O zaman köylüyü de kurtarmaya çalışmıyoruz. Evet, köylü gelince onu da yok edeceğiz. Bize tecrübe lazım. Şimdi şuradan şunu bir kıralım. Zaten zombi de doğmaz oldu. Akşam oldu, zombiler doğsanıza. Bir dakika. Biz acaba aşağısında çok mu? Bir dakika, şuraya çıkarsak doğarlar mı? Olamaz. Zombileri yakın olmadığımız için zombiler doğmuyor. Sistemi yukarı taşıyacağız. Deneyelim bakalım biz hangi seviyedeyken doğuyor. Bu seviyedeyken doğmuyor. Biraz daha yukarı seviyeye çıkalım. Aynen, yine doğmuyor. Yanına çıkalım. Olamaz, yine doğmuyor. Olamaz, zombilerin doğması tekrar kesildi. Gidelim buradan. Şunlardan bir kurtulalım. Yeni bir güne uyanalım arkadaşlar. Daha şu adaya gideceğiz ve ağaçları toplayacağız. Seviye atlatma sistemini bir türlü yapamadık. Aynen, ben en kolay yöntemle seviye atlamaya çalışıyorum. Etrafta tarla toplayıp veya kömür pişirdiğimizde veya lapis topladığımızda zaten seviyemiz artıyor. Evet. Şimdi doğar mı acaba? Olamaz. Etrafta bayağı zombi doğdu. Aha! Doğdu arkadaşlar bu sefer. Bir dakika. Aşağıya düştü. Tecrübe toplamayı deniyorum şimdi. İskeletler gidin buradan. Oo, gerçekten de seviyemiz çok güzel artıyor. Hem de 2 saniye içinde çok hızlı artıyor bakın. Ama aha, biz buradayken düşüyor, tamamdır. Olamaz, çalışıyor. Şimdi ama yavaş düşüyor arkadaşlar. Keşke içeriye spawner koyabilseydik. O zaman çok hızlı zombi doğar. Durmadan zombiler doğardı. Burası zombi kaynardı. Sandığın içinde de ok birikti, tamamdır. Zombilerin doğması yavaş. Bakın yanına çıktığım halde bile doğmuyor. Şu anda doğmuyor arkadaşlar. Biz o zaman normal günümüzü geçirirken belki doğup burada birikiyorsa o güzel. Yanında beklememize gerek yoksa o zaman güzel olur. Biz etrafta gezerken de bu durmadan doğup... Aha, bir tane daha düştü. Git buradan. Oo, 29. seviye olacağız. Çok iyi. Burada da kemikleri birikmeye başladı. Çok güzel arkadaşlar. Ama yavaş. Biraz daha hızlı doğsaydı. Evet. Durmadan doğsanıza neden yavaş doğuyorsunuz ki? 29. 30. seviye yapın beni. Biz uzaktayken de keşke durmadan doğsa. Onun da güzel yöntemi ama biz zaten hep uzaktayız. Şuna bir verimlilik basabilecek seviyemiz var mı? Ona bir bakalım. Şimdi baltaya basmak için de büyüsüz lazım. Bir tane tahta balta yapalım bakalım. Üzerimizde taş var aslında. Taştan yapabiliriz. Şöyle. Evet, taştan bir tane yaptım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bakalım.
Aynen şöyle hızlıca. Verimlilik 4 geliyor ama 30. seviye. Bizim birazcık zombi evinde bekleyip bir seviye daha atlattığımız anda basabileceğiz. O zaman da baltamızla şunları verimlilik 4 ile çok hızlı toplayabileceğiz. Atalım gitsin taş baltayı. Aynen çürük et bir tane üzerimize gelmiş. Şu adaya gidelim biz o zamana kadar, biz uzaktayken zombiler doğmuyor galiba. Ama uzaktan yanına gittiğimizde doğuyor mu ona bir bakalım. İçeriye spawner koymayı başaramadığımız için o yüzden hızlı doğmuyorlar. Gelin buraya.
A few moments later.
İşe yarıyor. Sistem çalışıyor ama zombi doğmuyor. Çok fazla zombi doğmasını istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde şu adaya gidelim. Oradaki toprakları bir toplayalım. O zamana kadar da belki seviye atlarız bir şekilde. 30 olduğumuz anda baltamıza verimlilik basarız. Bastığımız anda da arkadaşlar çok güzel olur. Topraklı ada çıkması gerçekten çok iyi. Toprak sayesinde çok iyi oluyor arkadaşlar. 30. seviye olmak üzereyiz. Aslında bir seviyemiz kaldı. 30 olsak baltamıza verimlilik basacağız. Ve bu sayede çok iyi olacak. Şimdi şu ağaçları toplamaya gerek var mı acaba? Zaten adamımız ağaç kaynadığı için arkadaşlar bu boşluğa koyamıyoruz. Evet, şimdi artık koyabiliriz. Bakın bir tane boşluğa şöyle koyarak ilerleyebiliriz. Tamamdır, şurayı da birleştirelim. Şuradan içeriye gireriz. Şimdi bu adada küreğimiz maalesef bitti. Biz neden kürek yapmayı unuttuk ki? Tavuk sen ne yapıyorsun? Git buradan. Olamaz. Küreğimiz kırılacak ve eskisi gibi artık çok yavaş toplamak zorunda kalacağız. Evet, topraklar bir sürü. Burada ne? Olamaz. Papağan evcilleştirmeye geldik arkadaşlar. Şimdi doğan papağanı evcilleştirip papağan çiftliğimizi kuracağız. Tohumumuz sınırsız. Aynen, bu adada sürekli papağanlar, gelin bakalım, artık papağanımız da oldu. Evet. Olamaz. Eskisi gibi arkadaşlar çok yavaş toprak toplayacağız. Bakın böyle. Bir vuruşta hepsini kırıp gidemeyeceğiz. Aynen, tohum buradan büyük ihtimal çıkar. Çıkan tohumlarla şu papağanlardan birkaç tane yanımıza adamıza götürelim. Sınırsız papağan yapalım. Papağanları galiba zaten çoğaltamıyoruz. Zombi evimizin çalışması ama güzel. Zombi evimiz hiç çalışmasa kötü olurdu arkadaşlar. Çalışıyor. Sadece içeride spawner olmadığı için zombiler doğmuyor. Çok az doğuyor. Eğer içeride zombi spawner olsaydı durmadan doğardı. Evet. Papağanlar merak etmeyin. Şimdi sizi evcilleştireceğim. Birazdan tohumları getiriyorum. Ve şimdi 8 tane oldu. Umarım bir tohumda oluyor mu? Bakayım bir gel buraya. Olamaz. Kaç tane yiyeceksin? Oo, 8'in hepsini yedi. Neyse, bir tane papağanımız oldu arkadaşlar. Şimdi başka tohumumuz yok. Mecbur gidip buraya bir tohum taşımaya gidiyorum. Zaten yakınımızda. Bir adamımızdan tohum getirelim. Evet, hem de bir zombi evimizi kontrol edelim. Zombiler birazcık daha hızlı doğsa güzel olabilir. Sandığımızda tohum var mı? Ona bir bakalım toplamadan önce. Sandığımıza o 45 tane. Biz bununla bayağı bir toplarız. Şimdi şu çiçekleri şuraya bir koyalım. Evet, atılacaklar varsa atarız arkadaşlar. Bir ada daha varmış atılacak. Onu da atalım öyle o zaman. Toprak bayağı topladık. Şimdi küreğimize de güzel bir büyük... Bu ses nedir? Aha.
Şimdi tohumlarla papağan ordusu kuracağız. Bir şey yanıyor gibi bir ses var. Aynen, şimdi şunu atalım gitsin. Çürük et atalım, zaten toplarız. Tamamdır. Üzerimizde başka bir şey kalmadı. 45 tane tohumla sınırsız papağan yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Doğan bütün papağanları evcilleştirelim. Gördüğünüz gibi papağan benim yanımda. Siz ne yaptınız ha? Gelin buraya. Şimdi burada beyaz bir papağan daha vardı. 64. adayı şu boşluğa şöyle atalım. Oo, devasa toprak adası. Sonunda arkadaşlar farklı ve güzel adalar doğmaya başladı. Şurada papağanlar doğdu mu? Papağanlar neden doğmuyor? Çünkü aşağısında toprak yok. Bir dakika, papağanlara toprak verdiğimiz anda şöyle doğacak. Evet, çok iyi. Bakın doğdu. Şimdi şunu bir tane daha evcilleştirdik. Bir sürü. Aha, bir tane burada. Bunu da evcilleştir. Şunu da. Her renkten bir papağan. Papağan çiftliğimizi de kuralım. Şunun altına da bir tane koyarsak galiba yeşil olur yukarısındaki. Aynen böyle burası kalacak. Bu papağanların doğmasını sağlayacak. Şu papağan hala omuzumda duruyor. Aha. Gel buraya. Sen evcil değil miydin? Aha, şundan bizim yok. Gitmesene, gel buraya. Evet, papağanların hepsini evcilleştiriyorum. Akşam oldu maalesef. Arkadaşlar muhteşem bir toprak adası çıktı. Oraya mecbur gideceğiz. O yüzden gidip yatmak zorundayız. Papağanımız hepsi burada. Papağan, farklı bir papağan yok galiba. Şu, o yenisi doğmuş. Bizim neden haberimiz olmadı? Tamamdır. Olamaz. Yeni papağan akşam olduğu için doğmuyor. Gidiyoruz, gelin buraya. Papağanlar bizi takip eder arkadaşlar ve çok iyi oldu. Bakın bizim kedi çiftliği kurmamız da gerekiyor. Kedileri hala bulamadık. Şöyle bir yatalım. Kurtlarımız zaten ordu yaptı. Kurtların hepsini büyüteceğiz, çoğaltacağız. Evimizi koruyorlar. Şu zombi evine bir bakalım. Ona bakmayı unuttuk. Evet, zombi evi hala çalışmıyor. Yanına gitmemiz gerekebilir. Doğsanıza neden doğmuyorsunuz ha? Size karanlık oda yaptım. Evet, şuraya çıksak doğar mı acaba? Aha, bir tane doğdu. Papağanlar oradan çekilin, size vurmak istemiyorum. Evet. Git buradan. Sonunda 29. seviye olduk arkadaşlar. Tecrübe toplamaya devam ediyoruz. Şuradan iki blok olduğu için her türlü çıkarlar. Olamaz. Bu papağanlar zombi sesi taklit ediyor şimdi de. Papağanlar bize çok gürültü yapabilir. Papağanları yok edelim mi? Bizim kafamızı karıştırıyor. Bakın zombiler doğdu zannettik, doğmamışlar. Aynen, yanına çıkınca da doğmuyor. Aha, bir tane doğdu. Git buradan. Aha, iskelet 2 tane doğdu. 3 tane zombi doğdu. Evet. Seviye atlıyoruz. Hazır mısınız? Sonunda doğdukça doğuyorlar arkadaşlar. Hem de canları az, bir vuruşta yok ediyoruz. Yanlarına çıkınca mı doğuyorlardı acaba? Bir çıkalım. O zaman yolu kısaltırım. Daha yukarıya çekerim.
Papağanlar, siz neden zombilerin olduğu yere girdiniz? Çıksanız oradan. Bu papağanları şuraya bir yere oturtalım. Şunun çatısına. Evimizin çatısına oturtabiliriz. Oturun burada. Size artık benim yanımda gezmek yasak. Neredesin sen? Gel buraya. Omzumdan insenize. Omzumdan insenize. Neden inmiyorsunuz? Bir dakika, şunu oturtalım. Evet, bir tane de bu. Papağanların hepsini buraya oturtacağız. Aha, şunu da oturt. Çok iyi. Şunlar omzumdan bir inse. Bunları da yapacağız ama yapıştılar, çıkmıyorlar. Gelin buraya, beni takip edin. Tamamdır, burası çok iyi. Otur buraya, sen de gel. Üzerime çıkma. Şuraya otur, şuraya otur. Neden beni uçarak takip ediyorsun? Evet, şuraya sen de. Tamamdır. Kuşlarımız artık burada. Şu zombilerden bir 30. seviye olmanın vakti geldi. Oo, birikti birikti birikti. Bekleyince çok birikiyor ama beklemesi sıkıcı. Aynen, beklemeden gelmesi gerekiyor. Ah be, ucunda kaldı. Şimdi şunu koy gitsin. 32 tane var. Bir tane ada atılacak. Arkadaşlar biz adayı ne zaman kazandık, ne zaman attık anlamadım ki. Bir dakika. Adaları biz atıyoruz atıyoruz, durmadan üzerimizde ada oluyor. 32 tane daha var. Bunlar acaba besleyince çoğaltabiliyor muyuz arkadaşlar? Deneyelim. Evet, şöyle. Olamaz. Neden hemen uçuyorsun ki? Zombilerin sırrını çözdüm arkadaşlar. Bakın şimdi yanına beklediğimiz anda ne kadar hızlı doğacaklar. Sadece birazcık beklememiz gerekiyor. Evet, şurada bekleyeceğiz. Aynen, hatta şöyle bekleyelim. Tamamdır. Burada beklediğimiz anda zombiler doğuyor. İçerisi karanlık olduğu için ama aşağıdayken doğmuyor. Bakın doğdu. Şimdi bizim yukarıya taşımamız gerekiyor ki yakın durduğumuz anda bekleme süresinde biz beklerken sürekli doğacak. Bakın doğdular. Evet, inelim aşağıya geri. Daha yüksekte bakın. Bir tane düştü, bir tane daha düştü, bir tane daha düştü. Ve 30. seviye olmak üzereyiz. Durmadan düşüyor. Şu anda çok iyi bir verim alıyoruz. Ne olur durmadan düşün. Aha, bir tane daha düştü. Durmadan düşün işte, böyle çok iyi bir bug yakaladık. Şimdi bir daha. Bir daha düş, bir daha düş. Ah be, kesildi. Olamaz, geliyor gibi bir şey var. Aha, geldi. Tamamdır. 30. seviye olduk en azından. Şimdi baltamıza verimlilik basabiliriz. Şu kemikleri de buraya koy gitsin. Dizmemiz gereken topraklar da var. Bunları dizeceğiz ama ilk önce şu balta işini bir halledelim. Evet, çok iyi arkadaşlar. Zombi evi bazen bir çalışıyor, bazen hiç çalışmıyor. İşimiz kötü. Elmastan bir balta yapacağız. Oo, tamamdır tamamdır tamamdır. Biz şuradaki adaya attıktan sonra şurada arkadaşlar oluşandan gitmemiştik. Orada netherite var. İyi ki oluştu, bakın gökyüzünde bir tane duruyor, gördünüz mü? Netherite'ı almayı unuttuk. O aynısından bizde var diye gitmedik ama orada netherite vardı. Baltamızı netherite yapacağız. Evet, şimdi biz bir elmastan güzel bir balta yapalım. İşimiz o zaman ilk önce oraya gitmek. Bir dakika. Baltayı yapalım ama hiç kullanmayalım ki arkadaşlar büyüde çevirebilelim. Şimdi bir tane balta yapacağız elmastan.
Aynen, elmastan baltamız hazır. Şimdi elmastan bir baltamızı yaptıktan sonra da şöyle elması koyalım. Baltaya büyümüzü basalım. Aynen, baltaya da büyümüzü basalım. Hazır beklesin. Ama büyü bastıktan sonra ya çevirince giderse. O yüzden büyü basmayalım ilk başta. Gidelim oraya, yolumuzu yapalım. Oradaki netherite'ları bulalım arkadaşlar. Ondan sonra gelelim. Bir tane burada var arkadaşlar. Aynısı diye buna gitmedik. Bir tane de şurada var. Aynısı diye buna gitmedik. İkisinde de netherite var. İki tane zırhı çevirecek kadar çıkıyor. O yüzden gidiyoruz. Biz aklımıza gelmedik, unuttuk. Evet, zaten bundan bizde var diye gitmedik arkadaşlar. Ama içinde netherite vardı. İyi ki çıktı. Şimdi gelmişken bir de şuraya bir ada atalım bakalım. Belki bundan da güzel bir şey çıkar. Şuraya atalım. Gideceğimiz ada sayısı çoğaldı. Biz neden gitmedik ki? Üçüncü kez aynısından çıktı. Çok iyi, çok iyi. Tamamdır. İşimiz iyice, şansımız güzel gitmeye başladı. Şimdi buradaki netherite'ların hepsini toplayacağız arkadaşlar. Topladığımız netherite'larla bütün zırhlarımızı artık çevirmeye başlayabileceğiz. Oo, biz neden önceden akıl etmedik ki? Şimdi inceltilmiş yapmak daha mantıklı. Aynen, bir tane çalışma masası şuraya koyalım. 23 taneyi şöyle çevirip gitmek daha mantıklı. 48 tane oraya gitmeye yeter. Buldukça arkadaşlar netherite, diğerine gideceğiz. 3 tane aynısından oldu bakın. 1, 2 ve 3. Bunların üçünde de netherite olabilir. O yüzden hızlı bir şekilde gidip arayacağız. Evet, merdiven şeklinde yapmaya yeterli. Çok iyi. Aynen, buradan da bir tane daha çıkacağız. Şuradan bir. Şimdi içinde arkadaşlar ne tarafında oluyordu onu bir bulalım. Küreğimiz yanımızda değil ama kazmayla bulacağız zaten, doğru. Şunda ne var? Servet var. Bir dakika, servetle aldığımız anda belki daha fazla gelir. Şuradan aşağıya bir inelim. Onları arayalım. Bunun içinde büyük ihtimal var. Çünkü aynısından iki tane ada geçmişte çıktı ve ikisinden de bulduk. Ne yaptık? Onlar şu ikisini bastık arkadaşlar. Şimdi 30. seviye olduk. Zombi evimiz çalışmaya başladı. Bulacağız. Şuradan bir ışık açalım. Ne tarafına denk geldiğini bulmamız gerekiyor ve şu anda kuvarslardan da tecrübe topluyoruz. Şimdi bu adayı bir kıralım. Olduğuna eminim arkadaşlar. Burada ve bulduk gerçekten. Bakın şimdi bunu servetle almak istiyorum. Elmas mı alıyordu bunu? Demir alır mı? Ah be, keşke. Bir dakika. Demir almıyorsa işimiz kötü. Demir almıyor. Aynen, elmasla almak zorundayız. 4 tane çıkıyor. 4 taneden bir tane külçe yapıyoruz. O da işimize yarıyor. Aynen, aldık değil mi? Şimdi 4 tane bulacağız. Evet, iyice araştırmamız gerekiyor. Çok iyi arkadaşlar, portal açtık. Aslında biz Nether'a direkt gitsek bunlardan bir sürü buluruz ki hiç aklımıza gelmedi. Nether'a gitmemiz gerekiyor. Aha, bir tane daha bulduk. Evet, 4 tane var. Her adada 4 tane çıkıyor. Geçmişteki adalarımızda 4 tane çıkıyor. Diğer iki adaya da gideceğiz. Bakın 3 tane. Evet, bir tane burada. Arkasından şimdi bir tane daha çıkacak. 2. Olamaz. Bir tane eksik kaldı şimdi. O da adanın diğer tarafında oluyor olabilir. Lava yakalanmadan bulmaya çalışalım.
Aha bir tane de burada. Bakın gördünüz mü? Şimdi 3 tanesi diğer tarafta, bir tanesi de bu tarafta, 4 tane. 4 taneden bir tane yapabiliyoruz ve akşam oluyor. Gidip yatacağız arkadaşlar ve son attığımızda bir tane daha çıkması güzel oldu. Şimdi bakayım bir 4 tane mi? Aynen 4 tane, bunlar pişecek. Bu adaya ilk başta gelmedik. Bizde zaten aynısı var diye ama gelmeliydik. Evet şurayı da şöyle merdiven yapalım. Şuradan çıkıyor mu? Tamamdır. Şimdi şu adayla şu adaya gitmeden önce gidip bir yatalım. Daha sonra geri gelelim. Belki ada attığımızda ondan da güzel bir şey çıkar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde zombi evimizi bitirdik arkadaşlar. Ve bu sayede muhteşem şekilde artık tecrübe toplayabiliyoruz. Sadece birazcık sabretmemiz gerekiyor. Çok hızlı ve durmadan doğamıyorlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.